İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi burcu olanlar. Bakalım. Sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Çok ağladınız. Bu bir yıl içerisinde çok ağladınız. Kurban olduğum Allah'ım ağladığınız kadar, ağladığınızdan daha fazla güldürsün sizi ve inşallah da güldürecek. Sanki büyük bir mutluluğa böyle çok sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Sevinçten ağlayacaksınız. Çok büyük mutluluklarla karşılaşacaksınız. Sanki öyle ki, öyle ki <clears throat> böyle tam bir şeyden umudunuzu kesiyorsunuz. Mesela bir iş diyelim, artık bu olmaz diyorsunuz. Ama o iş o gün aynı saat aynı dakikada sanki size yönelecek. Böyle nasıl diyeyim, bir şey için o kadar çok mücadele veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz ama artık böyle baktınız olmuyor, tam olmuyor artık dediğiniz noktada kurban olduğum Allah o olmayan şeylerinizi olduracak. Bu hem aşkta geçerli hem de e, işsel geleceğinizle alakalı. İşsel deyince iş kapılarınız aslında bu bir haftadır yılın ilk haftasıyla birlikte açıldı. Diğer yıl çıkmadan böyle belirginleşti. Bu yılın ilk haftasıyla açıldı. Ama aşk hayatınızda daha biraz daha böyle bekliyorsunuz. Sanki bazılarının gözyaşı akıttığını görüyorum. O gözyaşlarınız sevinç gözyaşına dönecek inşallah. Mutluluğa dönecek. Bak göreceksiniz. Böyle gidenlerin hepsi geriye dönecek. Sanki kurban olduğum Allah size unutturacak da karşı tarafa hatırlatacakmış gibi. Sizin umudunuzu yitirip sizin bıraktığınızda sanki onlar hatırlayacak ve bir anda bu aramaz, bu gelmez, bu dönmez dediğiniz kişiler birer birer ayaklarınıza geliyor. Karşılıklı görüşmeler var. Bu sefer bu karşılıklı görüşmelerde bir şey oluyor. Ne oluyorsa karşı tarafın size yeniden aşık olduğunu, bağlandığını görüyorum. Ve ondan sonraki dönemde de aşksal anlamda da artık daha da rahat görünüyorsunuz. Yani kısacası diyorum ki bütün gözyaşlarınız inecek. Şurada kocaman bir karınca çıkmış. Karınca bereket demektir. İşsel anlamda sanki karşınıza ayın on beşinden sonraki dönemde daha da böyle büyük fırsatlar çıkabilir. İnşallah değerlendirir. O fırsatları değerlendirdikçe de böyle ilerlemeler, ilerlemeler. Şurada bir bayan görüyorum. Onu da söyleyeyim. Sanki işiyle alakalı bir korkusunun olduğunu görüyorum. Sanki iş yerinde bir kargaşa mı yaşanmış? Ya da böyle birileri sanki onun işinden, işten gitmesi için, işten ayrılması için mi e, zorluyor gibi bir şeyler olmuş. Ee, Ama böyle sanki bir anlaşma olacak. dokuz rakam vermiş. Ayın on dokuzu olabilir. dokuz gün içerisinde olabilir. Sanki anlaşma sağlanıyor ve normale dönüyorlar. F harfi çıkmış. F harfi ferahlık demektir. Kocaman önünde de bir A harfi. A harfi bir bayanın sanki artık feraha, refaha çıktığını görüyorum. Ve bir anda bir şey oluyor. Hayatında ciddi anlamda değişiklikler ama iyi anlamda. Bir yıldır sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi olanlar. Bir yıldır ama bir yıldır sıkıntı üstüne sıkıntı yaşadınız. Sıkıntı. Deve kuşunu görüyorsunuz kafasına, gözüne kadar belli. Deve kuşu murada ermek demektir. Artık, artık muradınıza eriyorsunuz. Sanki hayatınıza sihirli bir değnek değmiş gibi olacak. Bir anda gerek aşksal yaşadığınız bütün sıkıntılar, sıkıntılar bitecek. Gerek geleceğiniz ve işsel anlamda bütün engeller ortadan kalkacak ve feraha çıkacaksınız. Buluşmalar var. O kırgınlık yaşadığınız kişiler artık sizlere geliyor. Hem de karşı taraf kendileri isteyerek hem de mahcup bir şekilde. Böyle e, bu görüşmelerden sonraki dönemde sanki yeniden başlayabilirsiniz. Aşk sanki böyle yeni tanışmış gibi, yeni birbirinize aşık olmuş gibi yeniden başlıyor ve bu sefer ciddiyetle ilerlediğinizi görüyorum inşallah. Bu yılın içerisinde çok kişinin parmağına yüzük geçecek ve ee, ciddiyete artık bir şeylerin ciddiyete. Sanki bazılarının engelleri var. Engelleri sanki beklemek zorunda kalmışlar. Ama o engelleri zor da olsa aşacaksınız ve inşallah muradınıza erip sevdiklerinize kavuşacaksınız diyorum. Yani bir yıldır aşkta da kaybetmiştiniz ya, inşallah bu sefer kazanıyorsunuz. Sanki birilerinin de böyle sanki hayatında karşı tarafın sıkıntıları, problemleri var. O problemlerden dolayı biraz engelleniyor aşk sanki. Ama o karşı tarafında inşallah engelleri ortadan kalkıyor. Onlar da aydınlığa kavuşuyor. İnşallah size de aşk ve mutluluk getiriyor diyorum. Mutluluk getiriyor. Kısa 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 yollar kat edeceksiniz. Ee, bu kısa yollar sanki işsel anlamda kapılar açıldığını görüyorum. İşi olmayanlar ya da iş beklentisi olanların kısa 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 yollar kat ediyor. Temiz kağıtlar görüyorum. O temiz kağıtların arkasında da hemen güzel kapıların açıldığı. Kimine bayraklı kapılar, kimine de bayraklı gibi kapılar açılıyor inşallah. Şurada bir kadın sanki böyle melek gibi bir kanatlı, sanki kanadı varmış gibi ama bu bir kadın. Sanki gözyaşı içine akarak bir dua etmiş.
Sanki bu, bu dua bugün edilmiş ve dualar kabul olmuş. İnşallah kurban olduğum Allah'ım hepimizin dualarını kabul etsin inşallah. Hepimizin dualarını kabul etsin. Her ne ise duası kabul olmuş, imkansız denilen şeyler bir anda gerçek olursa hiç şaşırmayın arkadaşlar. Yine bakın burada dua eden insanlar. Yani artık hayalleriniz birer birer gerçek oluyor ki siz, siz, sizler de aslında öyle hani çok büyük şeyler isteyen insanlar değilsiniz. Siz aslında zoru da seviyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Azıcık aşığım diyorlar ya. Azıcık aşığım, kaygısız başım. İnşallah kurban olduğum Allah da fazlasıyla bereket bu yıl sizin sanki böyle kafanızdan yağacak. Parasal anlamda ilerlediğinizi, güçlendiğinizi, bulunduğunuz yerde konumunuza yükselme ya da başka kapılarda daha büyük teklifler gibi böyle gerçekten çok büyük fırsatlar çıkacak. İşsel anlamda açılan bir sürü görüyorsunuz kapılar görünüyor ve birilerinin böyle bakın zirveye doğru adım atmış inşallah. Edilen dualar kabul olmuş. Yakın zaman içerisinde hazır olun, hazır olun. Mutluluğa, mutluluğa hazır olun. Gidenler de geliyor. Gidenlerin hatta şurada bir bayan sevdiği için dua etmiş. Allah da duasını kabul etmiş. Haber ya gelmiş ya geliyor. Karşılıklı görüşmeler, karşı tarafın sanki böyle mahcubiyetle ve aşkla geldiğini, sanki ilk defa aşkını itiraf ediyormuş gibi geliyor ve bir anda her şey ciddiyete biniyor. Yani sanki siz unutuyorsunuz da karşı taraf hatırlıyormuş gibi mucizevi olaylarla karşılaşıyorsunuz. Gidenler, yani arkasını dönenler ya da giderim unuturum diyenler birer birer aşkla geliyor ve hemen gelişleriyle birlikte hareketleniyor. Sanki ikinci ayda böyle aşk hayatımız daha da hareketleniyor. Yüzük, nişan, aniden evlilik kararları alabilirsiniz. Diyorsunuz ki bir mucize olması gerekiyor. O mucizeyi sizlerin duaları, duaları yapmış aslında. Kurban olduğum Allah o e, özellikle bir yıldır acılarınızı görüyor. Ve artık bütün acılarınız dinlecek diyorum. Kurban olduğum Allah'ım acılarınızı dindirecek. Hem maddi yani yükseliş işsel anlamda hem de manevi gidenler geliyor. Hayatında kimse olmayanların da hayatına gerçekten e, sevip sahiplenebilecek birileriyle evliliğin adımını atıyorsunuz. Sahiplenen erkek, ilk defa sevdiklerinizin sizi sahiplendiğine şahit olacaksınız. Birilerinin de yine aşkla alakalı böyle bir Karşı tarafın hatta aşktan, yani aşkla alakalı değil de sıkıntısı, sanki başka bir problemi var. Parasal bir problemi ya da böyle bir sıkıntısı, aşamadığı bir probleminden dolayı aşka yaklaşamıyor. Ama çok yakın zaman içerisinde o kişilerin de problemlerini aşıp yeniden aşkla gelip yeniden başlıyorsunuz diyorum. İnşallah. Kurban olduğum Allah gönlünüze göre versin. Hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip edip bütün acılarınızı dindirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.